Arkadaşlar merhaba. Bugün müşterimiz Talip Bey'in misafiriyiz. Simeran Karavan. Bu karavanda bizim de elektrik altyapısında emeklerimiz oldu. Malatya'da güzel bir konsept araç oluştu. Talip Bey fotoğraf katalog işleri yapıyor. Karavanda bugün biraz muhabbet edeceğiz. Çay kahve sohbeti yapacağız. Yaptığımız bu altyapıyla ilgili de biraz kısaca bilgi verelim. Talip Bey, müsaadeniz varsa içeriye geçelim mi? Tamam. Arkadaşlar içeriden başlayalım, sonra dışarıya doğru geçelim. Karavanımızın genel şeyi. Talip Bey, karavanımız Volkswagen Transporter T2 kasa. Evet, T2 kasa. Arkadaşlar karavanımızın içindeki elektrik tesisatını bağımsız enerji olarak biz üstlendik sorumluluğunu. Burada kullandığımız orijinal jel akü kullandık. 200 amperlik Pantec marka jel akü kullandık. 1500 watt tam sinüs Maxsun marka inverter kullandık. Şarj kontrol cihazını daha verimli şarj ettiği için MPPT şarj kontrol cihazı kullandık. Onu da gösterelim. Şurada açmamızda müsaade var mı? Teşekkürler. Lextron'un 30 amper MPPT şarj kontrol cihazı. Evet. Karavanımızın içerisinde USB'li prizler kullanıldı. Güneş panel kısmını da anlatalım. Evet, USB'li prizler kullandı. Ayrıca karavanımızda Webasto var. 3 kW'lık mı, 5 kW'lık mı? 5 kW'lık Webasto'muz var. Bu Webasto da sistemden besleniyor. Aydınlatmamız, her şeyimiz tam tesisat. Evet, şu konsept bir araç. Panellerimiz arkadaşlar, arabanın orijinalliğini bozmamak için güzel de bir sepet yaptırdı Talip Bey sağ olsun. İki tane 205 watt monokristal güneş paneli tercih ettik. Bu paneller günlük bir önceki gün tüketimini ertesi gün yerine koyabiliyor. Karavan bu şekilde. Bizim videomuzun devamında da çeşitli görsellerle devam edecek. Biz ne yapalım? Bir de şeyimizi çekin Talip Bey. <laughs> Evet, manzaramız bu şekilde arkadaşlar. Talip Bey'e teşekkür ederim, eşine. Çok teşekkür ederim bu kibar davetler için. Buradan herkese selam ederiz.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde. Beni terk edip de gittin halde.